Şimdi gelecek olursak, e, şimdiden bahsedelim, anda kalalım. <laughs> Şu an e, tezimi bitirdim. E, ondan sonra Almanca sınavıma girdim. E, çünkü daha önce de bahsettiğim gibi e, bu üniversiteden mezun olmak için B iki, minimum B iki Almanca geçmeniz gerekiyordu. E, ben de TELC sınavına girdim. Hmm, bu Almanca sınavına çalışanlar biliyordur beni. TELC var, Goethe var, e, D S H var, bir sürü sınav var. Hmm, okul bu tarz sertifika sınavlarını kabul ediyor. Ben de onlardan birine girdim. B iki seviyesindeyim şu anda. Ee, ve inşallah bir ay içinde mezuniyet diplomamı bekliyorum. Verecekler. Ee, bundan sonraki hedefim aslında e, master yapmaktı. Ee, ve bu yüzden hatta Münih Teknik Üniversitesi'nde Management and Technology e, programına başvurdum e, ve kabul edildim. Aslında ben bundan sonra direkt orada master'a devam etmek istiyorum Münih'te. Ama e, takdir edersiniz ki Münih biraz pahalı bir kent e, ve bu anlamda kendimi şu an finansal olarak hazır hissetmiyorum. E, bu yüzden e, ben bu süreci birazcık daha böyle e, çalışıp para biriktirip sonra master'a gideyim gibi düşündüm ve üniversiteye ertelemek istediğimi söyledim. E, ve onlar da anlayışla karşıladılar. E, yaklaşık bir sene kadar muhtemelen şu an master programımı erteleyeceğim. E, ve güncel olarak Getir'de Category Specialist olarak çalışıyorum. Biliyorsunuz ki e, Türkiye'deki arkadaşlarımız bilir, Getir Türkiye'de altı sene önce kuruldu e, ama Berlin'e geleli daha iki ay oldu. Ve biz de aslında şu an yeni launch yapıyoruz ve ekiple birlikte Berlin'e e, yayılmaya, expansion'a devam ediyoruz. Onu destekliyoruz. E, ve ben de bu süreçte e, master eğitimim için para biriktiriyorum.